Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay, beş dakika içerisinde hazırlayabileceğiniz efsane bir tatlı tarifim var. Yapabileceğiniz en kolay tatlılardan bir tanesi ve oldukça sevileceğine de eminim arkadaşlar. Hemen yapımına geçmek istiyorum. Öncelikle tenceremin içerisine bir su bardağı irmik, bir su bardağı şeker, üç yemek kaşığı dolusu kakaomu aldım. Kuru malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Kuru malzemelerimi karıştırdıktan sonra bir litre sütümü içerisine ekliyorum. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar karıştırıyorum ve ocağıma alıyorum. Ocağımda kaynayıp koyulaşana kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Kesinlikle karıştırmayı bırakmıyoruz. Karıştırmayı bırakırsanız dibini tutar. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Kolay bir şekilde abone olabilirsiniz. İrmikli muhallebim kaynamaya başladı. İrmikli muhallebiler de kaynadıktan sonra hemen ocaktan almayın arkadaşlar. Koyulaştıktan sonra ocağınızdan alabilirsiniz. Koyulaştıktan sonra ocağımdan aldım. İçerisine bir paket şekerli vanilya ekliyorum. Eriyene kadar güzelce karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi irmikli muhallebimizi hazırladık. Kıvam bu şekilde. Servis tabağımın üzerine büyüyüp küçülebilen kare kalıbımı koydum. Kalıbımın büyüklüğü yirmi santime yirmi santim. Alt kısmı yapışmasın diye biraz Hindistan cevizi serpiyorum. Hazırlamış olduğum irmikli muhallebiyi üzerine döküyorum. Üzerine spatula ile düzeltiyorum daha düzgün görünmesi için ve soğuması için bir kenara alıyorum. Yaklaşık yarım saat kadar dinlendireceğim. Bu arada çikolata sosunu hazırlıyorum. Bunun için tenceremin içerisine yarım çay bardağı şeker, bir buçuk yemek kaşığı kakao, bir buçuk yemek kaşığı nişastamı aldım. Kuru malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. İçerisine dört yüz mililitre sütümü ekliyorum. iki su bardağı yapıyor. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar iyice karıştırıyorum. Daha sonra ocağıma alıyorum. Ocağımda kaynayıp koyulaşana kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Kaynamaya başladıktan sonra ocağımı orta ateşe alıyorum. Orta ateşte bir iki dakika daha kaynatıp çikolata sosumu ocağımdan alıyorum. İsterseniz hazır çikolata sosu kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı dolusu tereyağı ekliyorum. Yaklaşık yirmi gram kadar da sütlü çikolatamı içerisine ekleyip eriyene kadar karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi çikolata sosumu hazırladım. Çikolata sosumu bir miktar ılıtıyorum. Ilıtırken de arada bir karıştırmayı unutmayın. Kabuk bağlamasın.
Hazırlamış olduğum irmikli muhallebimin kenarındaki kelepçeyi çıkarttım. O da soğumuştu zaten. Çikolata sosumun içerisine iki üç yemek kaşığı kadar fındık parçacıkları ekledim. Tatlımın üzerine çikolata sosumu gezdiriyorum. Her yerini çikolata sosuyla kaplıyorum. Görüntüsü gördüğünüz gibi harika oldu arkadaşlar. Yapım aşaması da oldukça kolay. Kesinlikle denemelisiniz. Fazla vaktinizi almayacak ve az malzemeli bir tatlı tarifi. İsterseniz çikolata sosunu söylediğim gibi hazır kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ama benim tavsiyem tabii ki ev yapımı çikolata sosu olur. Çünkü hazır satılanlardan daha lezzetli oluyor. Şimdi sizlere bir dilim alıp nasıl göründüğünü de göstermek istiyorum. Görüntüsü de bu şekilde. Oldukça lezzetli bir tatlı oldu. Kıvamına da birlikte bakalım. Yumuşacık bir kıvamı var. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Yapıp deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Eğer tarifimi beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Beğenileriniz ve yorumlarınız bizim için oldukça önemli. Eğer tarifimi beğenirseniz sevdiklerinizle paylaşarak daha çok izlenmesine yardımcı olabilirsiniz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarımdan ve yeni tariflerimden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Yeni videolarda ve yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.